İlk düdük geldi. Karşılaşma başladı değerli izleyiciler. Hepinize iyi seyirler diliyorum. SEĞMENLER bin dokuz yüz yirmi üç Karahacip Gençliğe karşı keyifli bir maç geçmesi dileğiyle iyi seyirler. İçeri doğru bıraktı. Bir vuruş savunmadan sekti. Kaleci Ahmet için önde kaldı top. Osman şimdi al topu. Bir vuruş, top yanalarda. Kaleci vuruşuyla oyun başladı. Ahmet Dinç yakın oynadı. Hatalı bir pas geldi. Osman vuramadı. Kaleci Ahmet Dinç bir pozisyonda topu kurtardı. Şimdi atak devam edecek Karahacip Gençlik adına. Sol köşede orada topu kaybetti. Top. Hatalı bir top, kaleci açıldı. Topu uzaklaştırdı. Gol, gole izin vermedi. Karahacip de kalesine ilk te tehlikeyi gördü değerli izleyiciler. Şimdi Seğmenler savunması topu kontrol etti. Kaleci Ahmet Dinç'e bıraktı. Uzun oynadı Ahmet Dinç. O bölgede ikili mücadele, hakem İsa Yaz düdüğünü çaldı. O bölgede faul kararı. Şimdi bir vuruş, top dışarıda.
Alışsın.
Ahmet Dinç uzun oynadı. O bölgede karşıladı mı topu? Bıraktı pasını, orta alandan Karahacip ilerliyor. Şimdi sıyrıldı rakibinden. Bir çalım daha vurdu, top dışarıda. İstediği gibi vuruş olamadı. Ahmet Dinç uzun oynadı. Seğmenler karşıladı ama top Karahacip'te kaldı. Şimdi orada bir anlaşmazsızlık. Tekrardan savunma uzaklaştırdı. İki takım da karşılıklı top kayıpları. Sol taraftan ilerliyor atak. Orada top dışarı çıktı.
Çok iyi pas.
Yusuf'a doğru oynadı. Sol taraftan ilerliyor. Savunma araya girdi, izin vermedi. Top tekrardan Yusuf'un önünde kaldı. Yusuf. Top ileri doğru geldi.
Çevirdi.
Bir vuruş, top dışarıda. Bıraktı pasını. O bölgede savunma araya girdi, izin vermedi. Kontra atak şansı Seğmenler adına. İlerliyor sol taraftan. Savunma izin vermedi. Hakem düdüğünü çaldı. O bölgede bir sakatlık var. Umarım ciddi bir şey yoktur. Bir noktadan serbest vuruş kullanacak Seğmenler bin dokuz yüz yirmi üç. Hakem barajı ayarladı. Son kontrolünü yapıyor. Düdük geldi. Şimdi bir vuruş, top dışarıda. Savunma topu kontrol etti Seğmenler'de. Şimdi Mehmet top topu içerisi. Bir hata. Kaleci Ahmet Dinç izin vermedi. Ahmet Dinç savunmanın hatasını telafi etti.
Vay.
Takımı sırtlıyor. Ah.
Elle müdahale var. Karahacip geçtik. Oyunu hareketlendirdi şimdi Yusuf bıraktı orta alana doğru pasını. İyi bir kontrol gelmedi. Savunma araya girdi, top tekrardan Karahacip'te kaldı. Bir vuruş kaleci Ahmet Dinç ayaklarıyla karşıladı. Kontra atak şansı Seymenler adına. ikiye üç yakaladılar. Top kaybı oldu ama tekrardan önünde kaldı top. Oğuzhan bıraktı pasını Can. Can mükemmel. Evet Yusuf arkanda. Önünde kaldı, bir vuruş gol. Denge bozdu değerli izleyiciler. Seymenler bin dokuz yüz yirmi üç takımı golü buldu. Düdük geldi. Şimdi bir vuruş. Barajdan seken top önünde kaldı. Bir vuruş kaleci. Orta alana doğru bıraktı pasını. Karahacip ata. Atan yönünü sağ tarafa doğru değiştirdi. Orta alana doğru bıraktı topunu. Savunma araya girdi, izin vermedi. Kontra atak şansı Seymenler adına. Az adamla yakalandı Karahacip. Bir vuruş gol. Skor iki sıfır değerli izleyiciler. Bir vuruş, savunmaya çarptı top. Tehlike devam ediyor. Bıraktı sağ tarafa doğru. Müsait pozisyonda bir vuruş, kaleci ayaklarıyla uzaklaştırdı. Savunma. Atak devam ediyor. Bitmeyen Seymenler atağı. Şimdi savunma uzaklaştırdı. Can içeri doğru bir orta, savunma kafayla indirdi. Bir vuruş, kaleci mükemmel uzandı. Uzaklardan bir vuruş, kaleci Ahmet Dinç. Mükemmel uzandı, gol izin vermedi. Her zamanki gibi Ahmet Dinç çok iyi. İçeri doğru bıraktı. Bir vuruş daha, savunma bu sefer izin vermedi. Sol taraftan ilerliyor Karahacip takımı. Şimdi savunma uzaklaştırdı. Bir anlaşmazsızlık, top Karahacip'te kaldı. Bir vuruş, kaleci Ahmet Dinç mükemmel refleksiyle topu köşe vuruşuna gönderdi. Ortadan doğru bıraktı pasını. Sıyrıldı rakibinden, şimdi Karahacip hata. Kısa paslar. Orada bir top kaybı, tekrardan kazanmasını bildi en geriye. Kalesine kadar döndü. Oğuzhan bıraktı pasını. Halil İbrahim yetişemedi. Savunma aldı topu. Emre oynadı. Savunmaya geçemedi. Top Yusuf'ta kaldı. Karahacip gol için bastırıyor Yusuf. Hatalı paslar üst üste Karahacip'te.
Halil İbrahim bıraktı pasını Can. Bir vuruş, top dışarıda. İbrahim'de kaldı top. Oğuzhan. Bir vuruş asfaltla dışarıda. Çok güzel vurdu ama top çerçeveyi bulmadı değerli izleyiciler. Kara Hacip kazan topu, savunma araya girdi, izin vermedi. Bugün Seymenler savunması ve kalesi gerçekten çok iyi. Bir vuruş, mükemmel bir gol. Halil İbrahim Uzun çok güzel bir gol attı. Beklenmedik anda vurdu topa. Skor üç sıfıra geldi değerli izleyiciler. Farkı ikiye indirme çabaları. Açtı ortasını, kafayla vuramadı. Top dışarıda. Güzel bir orta oldu ama sonuç gelmedi. Düdük geldi değerli izleyiciler. İlk yarının sonuna geldik. İkinci yarıda görüşmek üzere. Hepinize iyi seyirler. Son hazırlıklar tamam. İkinci yarı için değerli izleyiciler, hakem İsa Yaz'ın düdüğünü bekliyoruz. İlk yarıda üç sıfırlık Seymenler üstünlüğü var. Düdük geldi. Karşılaşma başladı değerli izleyiciler. İkinci yarıdan hepinize iyi seyirler. İlk yarıda tekrardan hatırlatayım. Seymenler bin dokuz yüz yirmi üçün üç sıfırlık üstünlüğü var. Halil İbrahim'in mükemmel iki golüyle ve Oğuzhan da bir gol attı. Seymenler'de kaldı top. Emre şimdi atan yönünü değiştirdi sol tarafa doğru. O bölgede kaptılan top Can. Halil İbrahim oynamak istedi. Savunma araya girdi. Güzel sıyrıldı rakiplerinden. Karacı hatayı doğru şimdi bıraktı sol tarafa doğru. Yerden oynadı o bölgede. İçeri doğru bıraktı. Bir vuruş, savunma araya girdi, izin vermedi. Can mükemmel girdi. Oğuzhan şimdi kontratak şansı Seymenler adına. Uzaklardan bir vuruş, top dışarıda. Sol taraftan ilerliyor. Bir vuruş, kaleci Ahmet Dinç açıldı, izin vermedi, top dışarıda. Kaybedilen bir top. Karahacip adına bir şans olabilir. Direniyor o bölgede. Yardım arkadaşı geldi ama hatalı pas. Top tekrardan Karahacip'te kaldı. Karşılıklı top kayıpları. İçeri doğru bir orta, savunma kafayla uzaklaştırdı. Atak devam edecek. Yerden bıraktı geriye doğru bir vuruş, kaleci Ahmet Dinç. Ayağını uzattı, izin vermedi. Halil İbrahim dengesini kaybetti ama top tekrardan onda kaldı. Hakem düdüğünü çaldı. O bölgede faul var.
Kaleci Ahmet Dinç. Hiçbir şey demiyorum pozisyona. Ahmet Dinç mükemmel bir refleksle izin vermedi gole. Uzaklardan bir vuruş, top dışarıda. Bir temas var orada. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek değerli izleyiciler. Halil İbrahim'in önünde kaldı. Bomboş pozisyon şimdi kaleci açıldı. Sığırlı rakibinden. Kaleci izin vermedi gole. Uzaklardan bir vuruş, top dışarıda. Önünde kaldı top şimdi.
Hakem kalktı.
Penaltı beklentileri, hakem devam et dedi. SEĞMENLER bin dokuz yüz yirmi üç oyunu kontrol altına almış bulunmakta. Skor olarak da oyun olarak da şimdi Can. Can bıraktı pasını. Bir vuruş yerden, top direkten döndü. Şanssız bir an Seğmenler adına. Şimdi Kara Hacip takımı atakta. Sıyrılamadı rakibinden. Bıraktı pasını sağ tarafa doğru. Bir vuruş, gol. Halil İbrahim Uzun. Skor beş sıfır. Tekrardan hatırlatayım. beş sıfırlık Seğmenler üstünü var. İçeri doğru yerden bıraktı. İyi bir vuruş gelmedi. Top tekrardan köşe alanda kaldı. Güzel sıyrıldı rakipten ama savunmaya takıldı. Şimdi kontratak şansı olabilir Seğmenler adına. Top o bölgeden çıkmadı. Hakem düdüğünü çaldı. Elle oynama var o bölgede. Can şimdi orta alanda kaleye baktı. Bir vuruş. Top az farkla dışarıda. Hazırlıklar tamam, düdük geldi. Şimdi bir vuruş. Barajdan seken top. Nefeslerimizi tuttuk ama gol olmadı değerli izleyiciler. Kara Hacip gol peşinde. Aradığı golü henüz bulmuş değil. Gol geldi değerli izleyiciler. Kara Hacip aradığı golü buldu. Skor beş bir. Kontra atak şansı Seğmenler adına ama savunma kalesine verdi. Topu uzaklaştıramadı, atak devam edecek. Kafayla indirdi önüne doğru, savunma son anda araya girdi. Topu uzaklaştırdı.
Hatalı bir pas oldu. Savunma. Topu kaptı hemen şimdi. Top yükseklik kazandı. Ama Karahacip'te kaldı. Bıraktı orta alana doğru. Şimdi baktı kaleye, bir çalım. Bir vuruş savunmadan sekti, top önde kaldı. Bıraktı pasını, bir vuruş kaleci Ahmet Dinç. İzin vermedi gole. Bu gece Ahmet Dinç çok iyi. Karahacip hata orta alanda ilerliyor. Sıyrılıyor rakibinden, bir çalım daha. Yerden bıraktı. Bir vuruş, gol. Oğuzhan attı. beş iki oldu skor değerli izleyiciler. Fark üçe indi. Kaleci oyunu hareketlendirdi tekrardan. İkinci yarıda Karahacip'in üstünlüğünü görebiliyoruz oyun olarak. Skor olarak da farkı azalttı. Şimdi Halil İbrahim kazanma çabası o bölgede, Emre izin vermedi. Peşinde Can var. Can kazandı topu. Hatalı bir pas geldi. Tekrardan kazandı Seymenler topu o bölgede. Direniyor Karahacip. Kazandı topu. Can önünde. Top dışarıda. İkili mücadele etkisi sonuçlandı. Köşe vuruşuyla oyun hemen devam etti. Hızlıca kullandı oyunu. Bir vuruş. Top dışarıda. Seymenler adına şimdi bir vuruş, top dışarıda. Savunmanın müdahalesi var. Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Karahacip farkı kapatma peşinde. Bastırıyor. Güzel sıyrıldı rakibinden, geriye doğru bıraktı. Savunma izin vermedi ama tekrar önünde kaldı. Şimdi bir mükemmel bir gol. beş dörde geldi skor değerli izleyiciler. Fark bire indi. Karahacip ikinci yarıda şov yaptı resmen. Tunan mükemmel bir golle skoru beş dörde getirdi değerli izleyiciler.
Gel geri geri geri. Gel geri. Yusuf sen de git abi. Tek oyna tek oyna. Yusuf terse. Terse. Aferin beyler.
Köşe vuruşuyla oyun devam edecek. Yerden bıraktı, savunma araya girdi. Seymenler savunması kapandı değerli izleyiciler. Bir gol daha yemeye tahammülleri yok. O bölgede de faul kararı var. Oyun biraz sertleşti. Tane bir pas geldi şimdi. Ahmet diş attı. Aman Allah'ım, kaçan gole bak. Net gol pozisyonu kaçırdı değerli izleyiciler. Kara Hacip beraberlik şansını resmen geri tepti. Can'ın önünde kaldı top, şimdi aşırttırdı. elli artı iki değerli izleyiciler. Skor beş dört. Uzatma dakikalarındayız. Bir vuruş savunmaya koydu, izin vermedi. Değerli izleyiciler, maçta son anlar. Maçın heyecanı dorukta. Karahacip bastırıyor. Seymenler savunuyor. Bir vuruş gol. Beraberlik golü geldi değerli izleyiciler. Skor beş beş. Karahacip ikinci yarıda şov yaptı. Eşitlik geldi değerli izleyiciler. Son düdük geldi değerli izleyiciler. Sağdan galip ayrılan takım çıkmadı. beş beşlik eşitlik var. Seymenler üstünlüğü yakaladı ama Karahacip bırakmadı maçı. Berabere bitiyor maç.